Amerika hisse senedi endeksleri, küresel ekonomik haber akışının yoğun olduğu pazartesi yatay kapanışlar yaptı. Yapay zeka trendinin oyuncuları ve düşük piyasa değerli şirketler güçlü performans gösterirken, Magnificent Seven olarak adlandırılan mega cap teknoloji şirketleri Nvidia haricinde zor bir gün geçirdi. Gün içinde önemli bir ekonomik veri akışı bulunmazken, hafta boyunca istihdam verileri, cuma günü ise tarım dışı istihdam verisi takip edilecek. S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta on iki değer kaybıyla günü beş bin yüz otuz puan seviyesinde tamamladı. Sektörel performanslarda altyapı yüzde bir nokta altmış beş, gayrimenkul yüzde bir nokta on, ham madde yüzde sıfır nokta yetmişlik primlerle öne çıktı. Dow Jones endeksi günü yüzde sıfır nokta yirmi beş değer kaybıyla tamamladı. Avrupa endeksleri ise karışık fiyatlandı. Euro Stoxx elli yüzde sıfır nokta otuz yedi, C A C kırk yüzde sıfır nokta yirmi sekiz değer kazanırken F T S E yüz yüzde sıfır nokta elli beş, DAX yüzde sıfır nokta on bir değer kaybetti. Bugün dayanıklı mal siparişleriyle P M I verileri takip edilecek. Dolar yeni haftaya yatay bir başlangıç yaptı. Dolar endeksi yüzde sıfır nokta sıfır beş değer kaybıyla yüz üç seksen üç seviyesinde günü kapattı. Karışık seyir izleyen G on para birimlerinin önemli bir kısmı dolar karşısında değer kaybederken, sepet ağırlığı yüksek olan sterlin, euro ve Danimarka kronu sırasıyla yüzde sıfır nokta yirmi dokuz ve yüzde sıfır nokta on dokuz ağırlık değer kazandı. Haftanın ilk işlem gününde euro dolar paritesi bir sıfır seksen beş, sterlin dolar paritesi ise bir iki yüz altmış dokuz seviyesinden işlem gördü. Japon yeninde hafif değer kaybı gözlemlenirken, dolar Japon yeni paritesi Şubat ayının ilk yarısından beri yatay bir bantta işlem görüyor. yüz elli seviyesi paritede önemli bir destek olarak takip edilirken, yüz elli yetmiş beşte direnç olarak takip edilebilir. Bugün Japonya Merkez Bankası Başkanı Ueda'nın konuşması piyasalar tarafından yakından takip edilecek. Amerikan tahvilleri dün satıcılı bir seyir izledi. Verim eğrisi boyunca negatif bir görünüm hakimken kısa vadeli tahviller negatif ayrıştı. Son dönemde F E D faiz indirimine yönelik beklentiler piyasada volatilite yaratırken, faiz hareketlerine daha hassas iki yıllık tahvil getirilerinde daha büyük volatilite gözlemledik. iki yıllık Amerikan tahvil getirileri altı nokta sekiz baz puan artarak yüzde dört nokta altmış seviyesine yükseldi. on yıllık getirileri iki nokta beş baz puan yükselerek yüzde dört nokta yirmi bir, otuz yıllıklarsa iki nokta dört baz puan yükselerek yüzde dört nokta otuz beş seviyesinden işlem gördü. Gün içerisinde önemli bir veri akışı karşılamadık. Bununla birlikte hafta boyunca S and P P M I, J O L T S açık iş pozisyonları ve Cuma günü tarım dışı istihdam verisini karşılayacağız. Gelecek veriler, Fed'in faiz indirim patikasını öngörmek açısından oldukça önemli olacaktır. Veri akışı başta Amerikan tahvilleri olmak üzere diğer tahvil piyasalarında da volatilite yaratabilir. Avrupa tahvil piyasaları satış tarafında Amerika'ya eşlik etmedi. Fransa on yıllıkları dört baz puan gerileyerek yüzde iki nokta seksen altı, Almanya on yıllıkları ise iki nokta iki baz puan gerileme ile yüzde iki nokta otuz sekiz seviyesinden işlem gördü.
Gelişmekte olan piyasalarda da Amerika tarafına paralel satış baskısı gözlemlendi. Ancak satışlar Amerika'ya göre daha hafifti. Türkiye Euro tahvilleri ise gelişmekte olan piyasalardan negatif ayrıştı. Beklenti üstü gelen enflasyon verisi satış baskısına sebep oldu. yüzde üç nokta seksen beş gelmesi beklenen Şubat ayı enflasyonu yüzde dört nokta elli üç olarak açıklandı. Enflasyon verisiyle birlikte gelen satışlarla beş yıllık C D S on baz puan yükselerek üç yüz sekiz seviyesinden işlem gördü. Getiri eğrisi boyunca sert satışlar gözlemlenirken kısa vade negatif ayrıştı. iki yıllık getirileri on dokuz nokta dört baz puan, on yıllıklarsa on üç nokta dört baz puan artış gösterdi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.